Nerede telefonlar? Hazır mısınız? Davasını ölümüne savunan lider, ödediği bedellere sevinen lider.
Davasını ölümüne savunan lider, ödediği bedellere sevinen lider.
Zulme engel olmak için ardına bakmaz, her işinde yaradana sığınan lider.
Zulme engel olmak için ardına bakmaz.
Hep beraber
Her işinde yaradana sığınan lider. Dik dur eğilme, öncü nesil seninle. Dik dur eğilme, öncü nesil seninle.
daha güçlü.
Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin.
Baskılara, zorluklara,
Hasbunallah, hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah.
davan belli, fikrin belli, herkese ayan. Mertliğine gıpta eder ismini duyan.
Davan belli, fikrin belli, herkese ayan. Mertliğine gıpta eder ismini duyan.
Şahidim. Dün aynıydı, bugün aynı istikametin. Değişmeyen mücadelen takdire şayan.
Dün aynıydı, bugün aynı istikametin. Değişmeyen mücadele takdire şayan.
Hazır mıyız?
Dik dur eğilme, öncü nesil seninle.
Gruptan daha güçlü, daha güçlü.
Dik dur eğilme, öncü nesil seninle. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin.
Dikkat edin. Zalime kök söktürüyor sendeki yürek. Seninle bu zorlu yolda yürümek gerek.
Zalime kök söktürüyor sendeki yürek.
Hep beraber.
Seninle bu zorlu yolda yürümek gerek.
Doğruları çekinmeden konuşan yiğit, tavizsiz duruşu senden öğrenmek gerek.
Doğruları çekinmeden konuşan yiğit.
Hazır.
Tavizsiz duruşu senden öğrenmek gerek. Dik dur eğilme, öncü nesil seninle.
Bağırın düşmanlarınız duysun.
Dik dur eğilme, öncü nesil seninle. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin.
Baskılara, zorluklara, baskılara, zorluklara.
Hasbunallah, hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah.
Dini için hürriyetten vazgeçen alim, nesillere izzetli bir yol açan alim.
Dini için hürriyetten vazgeçen alim, nesillere izzetli bir yol açan alim.
Allah şahit, dostun şahit, düşmanın şahit. Hayatına nakşolunmuş sendeki ilim.
Allah şahit, dostun şahit, düşmanın şahit. Hayatına nakşolunmuş sendeki ilim.
Gül.
Dik dur eğilme, öncü nesil seninle. Dik dur eğilme, öncü nesil seninle. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin. Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin.
Baskılara, zorluklara,
Hasbunallah, hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah. Sen yürü ardından nesiller gelsin.
Hep beraber.
Tevhidi dünyaya anlatan lidersin.
Daha güçlü.
Sen yürü ardından nesiller gelsin. Tevhidi dünyaya anlatan lidersin.
Baskılara, zorluklara, baskılara,
Hasbunallah, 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 zorluklara hasbunallah, hasbunallah, zorluklara hasbunallah, baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah.
baskılara hasbunallah, Baskılara hasbunallah, zorluklara hasbunallah.